Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta lüks bir ev yapacağız. Hadi videomuza başlayalım.
Kâr koymadan
Şimdi öncelikle e, cam lazım, beton lazım arkadaşlar. Beyaz beton, siyah beton tamamdır. Şimdi ay bir de su kovası lazım arkadaşlar. Su kovası
O da ayrı bir mantık. İkinci yapamadım. Evet. Bir kere yaptım ya.
arkadaşlar, heh, buldum.
Bu
Su kovası.
geçen işte
Şimdi arkadaşlar havuzumuzun büyüklüğünü
planlama yaptım bir saniye, tamam mı? Sonra dedim ki tam, tam böyle işte tekrar kontrol ettim. Bu böyle böyle kesin bunu yapmalısın falan. O kadar kendime güveniyorum ki o kadar iyiyim ki.
evet, şu kadar yapabiliriz arkadaşlar.
Çok iyi niyetliyim. Ondan mı acaba diyorum, hani iyi niyet de değilmiş.
Ee,
Neymiş
ben unutmuşum arkadaşlar.
Sen gerçekten.
Çok üzgünüm.
Ya herhalde benim dediğim gibi biraz şans.
Meğerse düz dünyada yaptığım için unutmuşum.
Bak şunu fark ettim. Ben eskiden şöyle yapıyordum.
Şimdi arkadaşlar
Geçiyorum. Sürekli geçiyorum biraz. Şimdi diyorum ki mesela bana diyor ki mesela şöyle ödemesiniz yazıyor, o şey yazıyor ya orada.
katman kayasına kadar kazdık galiba. Arkadaşlar şimdi havuzdayım bu arada.
Sizin
Havuzu yapıyorum.
tamam sizin.
Bu arada videoda beğeni atmayı unutmayın.
Daha sonra diyor ki bu yapılandırmada isterseniz size yan verelim. Nasıl oluyormuş o iş?
Bu arada kamera arkası Deniz e, YouTube kanalından şey, onu hatırlarsınız. Onu takip edenler varsa. Ben onun arkadaşıyım.
Borçta, evet evet. Bütün borçlar yapılandırma yapılıyor.
Evet arkadaşlar.
Ben de şey diyorum. Her yerde faizler böyle diyorum. Hatta daha da artacak tabii faizler. Şey de söylüyorum.
Tamam. Arkadaşlar havuzumuz hazırdır. Şimdi havuzumuza suyumuzu dökmeden önce beyaz beton koyacağız.
Söylemedim. İflas olabilir. Bu iflas olabilir. Asla erken kapamada faizden yapacağımı söyleyemem.
Evet arkadaşlar koyuyoruz.
Sormadan dolayı. Bana söyleyerek ben de iflas.
Ay yanlış koydum.
Çünkü çoğu zaman adam Ya ben şu an ilk olarak söylemedim. Onlar bana sordukça söyledim. Ben de sordukça Ama ben söyledim. Tam olarak söylemem verdi. Sor, evet, işte Gülşah erkek Gülşah Evet. O adam hani faizden yararlanırsınız diyor. Sonra eli falan
Tamamdır arkadaşlar.
arkadaşlar faiz değilseniz kullanmayın.
Havuzumuz tamam. Dur bir dakika. Tamam.
Niye dediler?
Şimdi
Müşteri sormadan biz söylemiyoruz erken kapamada faiz ne gibi olacak. Yani zaten mesela geçenlerde adam dedi ki bana yüzde doksan hepsi soruyor.
buraları
Ben erken kapatırsam yapabileceğim. Ne olur diyorum.
E, hayır, sorduğu zaman söyleyecek.
Gelmemiş taksitlerinizin faizi dediler.
beyaz yapıyoruz arkadaşlar.
Yararlanabilirsiniz diyorum.
Sonra, sonra şunu yapınca sorunca söyleyebilirsin diyor. Ama diyor bunu ikna için kullanmayın. İlk siz söylemeyeceksiniz diyor. Müşteri sormadan.
İşte adam sana soruyor benim şu kadarım var şöyle böyle hemen yapalım şu bu şey yapacaksın. Hani ben tahsilat birimiyim size daha doğru bilgiyi şubeden ya da iletişim merkezimizden alırsınız diyeceksin diyor. Yani hani yönlendireceksin.
Oyalanmamak.
Oyalan, oyalanmayacaksın.
Ben çok oyalanıyorum.
Sen yöneteceksin burada.
Her şeyi bir vereyim diyor.
Gel öyle işte. Onu yaptığın için. Anladın mı?
Ve bu sefer konuştuğum kişiler azalıyor. otuz dört kişiyle ben ikinci sıradaydım. Hep olduğum yer
Şimdi arkadaşlar şuraya yapmazım.
Ben en yüksek konuşma süresini senin benden herkesten.
Ben
Ben ikinci sıramda
arkadaşlar birazcık karıştırmam oldu.
Çay vereyim mi?
Evet arkadaşlar, bu arada havuzu bitirdim. Şimdi yeri yapacağım. Bu arada <laughs> yanlışlıkla elime tahta almışım.
Tek dosyalar değişti.
Lan çık lan. Arkadaşlar bunun için bayağı uğraşacağım galiba. Gitmediğine göre
Ama biliyorsun yani
en iyisi arkadaşlar.
Ama bütün kadınlar yapıyor.
E, tahtayı şey yapmak neydi?
Saklamayı hiç bırakın ya.
Yok etmek.
Korkusal ya. Bırakın telefonu ya.
Tamam arkadaşlar. İnekler falan gelmiş. Slide'lar var.
Neden bakıyorum?
Şimdi
Yok
<laughs> Lens koyun kemirdi biraz önce.
Yok.
Bu arada
Bence de girme zaten.
benim kanalımı takip ediyorsanız Deniz'in kanalını da takip etmeyi unutmayın.
Neye bakıyorum biliyor musun? Neden merak ediyorum.
Niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun?
Neyi merak ediyorum biliyor musun? Kendi
Şu kadar yeterli.
kendi arkadaşlarım. Ben merak ediyorum. Hiçbir şey söylemiyor bana. Yapıyor her şeyi. Gidiyor mesela ondan sonra
Tamamdır.
Güncel gelişmeler ne olmuş? Bilmem Duygu doğurmuş mu? Başkası yapmış mı?
Arkadaşlar bu arada siyah bloğu çok az kullanacağım. Onu söylemiş olayım ilkten. Siyah bloğu sadece çatı için, camın kenarı ve e, çatı için kullanacağım. Yani siyah blokla pek işimiz yok. Şu slide'ı öldürelim. Havuzun içinde slide'lar var. Çık lan. Ya ikincisi doğurması beni gıcık etti.
Tüm tatillerimi Mustafa Parkı'nda.
Şimdi arkadaşlar
Ama bir şey söyleyeyim mi? Siyah
evin temel kısmını yapıyoruz.
Güneş gözlüğü var. Nasıl olduğunda bizim okulda ilaçları kullanmış.
Meğer dergisiymiş.
Hatırlıyorum ben o tatili. Nereden mi geldi? Mustafa'dan geldi şimdi.
Evet arkadaşlar, ilk zeminimiz bitti.
Ama evi sarmış. Evi sarmış.
Belki de sen de öyle oldu.
Ondan
Şimdi arkadaşlar e, evin zeminini bitirdikten sonra evi yapacağız. Evi size kısaca anlatayım.
Ve en az
Ev işte böyle şey gibi olacak. T harfinin, ay R harfi gibi olacak yani. Öyle düşünün. Durun bir dakika, <laughs> ben yanlış yapmışım. Elimde çimen bloğu var mı acaba? Durun bir dakika. Çimen bloğu alacağım. Çimen bloğu.
Başıma neler gelmiş de bugün orada gelmiştim ben.
Ay Ahmet abim görmesin.
Çünkü birazcık kısaltmalıyız evi.
Ayağım ve
Evet. Sen buradan
daha böyle
evi kısıyoruz.
Allah razı olsun.
Bak, bu hikayeyi ben anlatmış olsaydım Ahmet'in diyeceği cevabı söyledim. Nerede o günler? Pardon. Kocaman kadar dinliyorum. Ne? Niye onlar güzel, kötü değil mi?
Durun bir dakika, kod yazalım hemen.
Allah Allah. Haspal.
Onu vereyim mi sana?
Tamam arkadaşlar. Kod yazdım.
Güzelmiş ama.
Şimdi arkadaşlar eve, eve başlayabiliriz. Evi kapılarını sonradan koyacağım. İlk evi bir halledelim. Sonra evin kapılarını hallederiz diye düşünüyorum.
Last ball yani.
Sigaranı çekelim.
Arkadaşlar bu arada ben de e, Minecraft'ta yani azıcık çırağım, böyle çok fazla şey falan bilmiyorum. Ya daha yeni YouTube kanalı kurdum. O yüzden daha benim ilk video. Yani çok böyle kötü yaptığıma bakmayın. İler, ilerleyen zamanlarda daha iyi yapacağım. Hatta ilerleyen zamanlarda sürprizlerim olacak size. Şu an kamera arkası birazcık sıkılmış gibi görünüyor. Birazdan ama neşelenebilir. Bilmiyorum işte, kamera arkası böyle bilgisayara oyun oynamadığımı sıkılıyor nedense. Ben ikide bir Dörf oynuyorum. Adam almış Brawl Stars oynuyor. Ama artık ben de artık bilgisayar hayatına başlayacağım gibiyim ama yani futbol da çekeceğim. Yani izin alabilirsem. Bu arada arkadaşlar şundan bir tane kıralım.
Şu mezarı ne yapıyor işte?
Tamam.
Şunu şuradan paylaşmanın manası. Ne yani?
Arkadaşlar ne oluyor? Yağmur yağmaya başladı. Hocam da hocam da ne yağmur Allah aşkına ya. Ben yağmur için benim ev yapacağım günü mü buldunuz acaba abi? Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda eğer... Dur bir dakika arkadaşlar, yanlış yapmışım şuraya.
Kocası bir şey mi oldu?
Tamam arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane daha ekleyelim. Tamam arkadaşlar. Hatta bir tane daha ekleyelim. Tamamdır. Şimdi bunu arkadaşlar şuraya mıydı? Yok. Şuraya kadar getiriyoruz. Sonra bunu durun arkadaşlar.
Böyle. Allah! Arkadaşlar çok gitti. Durun. Duramadık.
Abim şey domatesleri doğuracak biraz
Lan! Arkadaşlar bir yapabilirsem şurayı yapacağım da.
Aile.
Tutturmak zor azıcık. Evet.
Niye
Tuttu. Şimdi arkadaşlar siyah blok. İşte camı buraya yapacağız arkadaşlar.
Yani bu arada bir kadın var da ben
Şimdi arkadaşlar binayı bitirmek üzereyiz. Arkadaşlar bugün azıcık konuşamıyorum çünkü e, bu videoyu gece çekiyoruz. Onu söylemiş olayım. Saat gece kaç? Saati unuttum arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar çok <laughs> komik oldu bence evimiz. Bu evi birazcık düzeltmeliyiz. Yanlış yapmışız galiba. What? Arkadaşlar aniden korktum. Pardon. Arkadaşlar bunun nesini yanlış yaptığımı söyleyeyim ben size. Galiba siz anlamışsınızdır. Bu gerçek hayatta olan bir ev. Şey şeklinde yaptım. Dikdörtgen. O şekilde olmuyor. Kamera. Dur bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorum bayağı uzun bir video oldu. on dört dakika falan sürdü. Bilmiyorum on beş dakika mı ne? Ama birazdan bitecek arkadaşlar. Havuzumda <laughs> örümcek yüzüyor.
Sen bizim benim
Anne niye? Anne niye?
Arkadaşlar.
Şeyimi geçti.
Oo, en güzeli bu.
Ne yapıyoruz? Minecraftçılar.
Ulan Canberk hadi İstanbul Türkler bayrak aldı. Dükkanlar, arsalar, taksi plakaları. Daha hala yol temizliği. Yapacak bir şey yok.
Şu an yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar.
Ne Minecraft?
Hmm.
Sen de tabletten mi takip ediyorsun? Ha, kameraya çekiyorsun ya.
Çekim yapıyor. Oğlum benim sesler de çıkıyor. Canlı yayın ya.
Arkadaşlar durun.
Yeniden başlayın siz. Kapatın onu, silin. Deniz. Tamam oğlum, sesimiz çıktı hep, kapat. Oğlum, İşler deriler koruma kanunu var lan. Şikayet ederim seni orada.
Oğlum konuşuyoruz konuşamıyoruz. Psikolojik baskı altına giriyoruz şimdi.
Nerede okulda yok.
Ya, kuyruk gösteriyorlar.
Sil onu. Sil onu.
Ne oluyor?
Yavrum başladı. Zaman atölye atölye var. Onu da bulabilirsen atölye.
Yani bulunmuyordu böyle abi. O zamanlar da yani iyi paralardı böyle. Nerede bulacaksın?
Valla parasal değerini çok hatırlamıyorum ama
İyi para ya.
hani ilkokul ikinci sınıf, üçüncü sınıf falanlar Atari al, al, almıştı annem bana.
Aldım
Şeyden almıştı yani.
Bulunmuyordu daha bunlar. Doğubank'ta aldım.
Beyazıt'ın Evet, Beyazıt'ın oradan aldıydı.
Doğubank'ta
Böyle Sega satıcılarından aldı.
Doğubank vardı. Doğubank'ta böyle elektronik Walkman'lar bilmem neler.
Hı. Yani Sega satıcılık olandan birini aldıydık. Sonra babam o dönem işte o dönem Avrupa şeyleri vardı. Çıktı. Yazın futbola gidiyoruz. Tabii oraya götürdü beni kesin. Orada oynadık. Sonra on on bir yaşlar gibi bilgisayar aldırdı babam. İstanbul'da bilgisayar vardı. Orada Atari vardı. PlayStation hiç olmadı mesela.
Ben de
Tamam arkadaşlar. Evin dışı bitti.
Ama hani bir tane arkadaşları vardı
Durun bir.
O bana gelirdi bilgisayar oynardı. Ona gider PlayStation oynardı.
PlayStation oynuyor.
PlayStation'ı oradan hani şey yapmıştım.
Aşinalığım var diyorsun.
Durun arkadaşlar, yanlış kapıyı aldım.
Oradan öğrenmiştim. Sonra tabii bizim hani şey zamanımız, lise, üniversite zamanı PlayStation Atari oynar, arkadaşlarla kapışırdık yani orada.
Şalter lazım.
Ben de merakım yoktu hiç. Arkadaşlar oynuyordu. Ben içeri giriyordum.
Şalter, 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 şalter,
Öyle. Ya ne futbola var ne <laughs> PlayStation'a var.
Şey, şey, şey de var abi biraz hani erken yaşta çalışmaya başlamak onun da etkisi.
şalter.
Sonra mecburiyetten çalışmaya başladım.
Şalter, şalter, şalter.
Dedim şurada hastane bahçesinde sigara içerken bizim akraba yakaladı. Onda adam yokmuş. Dedi ki ya geleceksin çalışacaksın yanımda ya da babana söyleyeceğim tamamen korkusuyla alıyorsun.
Arkadaşlar şalter gördünüz mü?
Dışarıda falan içemem ben sigara. İşte babam böyle köylü takside gidiyor. Taksisi vardı babamın. Her dakika bir yerden çıkabiliyorsun.
Burada var mı? Yok.
İşte babamın yanında çalışmaya başladık.
Burada var mı arkadaşlar?
Ortaokula gitmedim ama mecburi şeyden mecburiyetten. Maddi olarak değil yani.
Arkadaşlar yine yok.
Korkudan. Babam babama söyledi sigara içtiğim zaman. Çok erken başladım. Ortaokula giderken içiyorum.
Adamlar arkadaşlar biz de kendimiz alırız. Hı.
Bu baskı altında hissediyorum ama kendimi biraz.
Enes. Sakın koyma onu ha.
Valla tekli çalışıyor artık da bir yandan oyunu, bir yandan kamera.
Tamamdır arkadaşlar.
Bir yandan
Evet arkadaşlar, bir sonraki e, evini düzenleme diğer bölümde.
Yani bu yağlar sıkıntı.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bu yağlar.